Lale yenilmez.
Ha. Çok pardon. Efendim?
Merhaba Lale Hanım. Onur Saygın ben. Doktor Onur.
Nasılsınız Onur Bey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Ofisimde size ait bir dosya buldum da. Sanırım annenizle geldiğiniz o ilk gün bıraktınız. İçinde başka bir hastaneden alınmış ultrason raporu var.
O günün raporları. Ben o gün size çok mahcup oldum. Çok özür dilerim Onur Bey.
<laughs> Mahcup olmanıza gerek yok. Rica ederim. Olanları unutun. Önemli değil. Ben hem onu söylemek için aradım hem de eğer bugün müsaitseniz uğrayın. Bir testimiz var. Onu yaparız. Hem de dosyanızı alırsınız.
Ha, tamam olur. Ben o zaman bugün uğrarım.
Peki. Tamam o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir sorun mu var?
Yok, bir sorun yok. Doktor Bey'in odasında ultrason raporlarımı unutmuşum da yapılması gereken bir tahlil varmış. O yüzden aradım.
Biz o ultrason raporlarını almadık mı gittiğimizde?
O ultrason raporlarını aldık ama o günün raporları değil onlar. Yani ben senden önce gitmiştim, orada unutmuştum. Şöyle ben sana anlatayım. Şimdi ben aslında o gece seninle yemekte buluştuğum gece Onur Bey'le buluşacaktım. Ama sizin ikinizin adı da Onur olunca ben kendimi senin masanda buldum. Aslında buluşmam gereken kişi Doktor Onur. Sonra da tabii her şey nasıl ne kadar hızlı gelişti biliyorsun. Hamile olduğumu öğrendiğimde de hesap sormak için onun yanına gittim. Karşımda Doktor Onur'u görünce de şok geçirdim tabii.
Tesadüfün böylesi. Yani normalde doktorun başını yakacaktın ha?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ama her şey koskocaman bir tesadüftü işte. Yani sana bunu anlatmaya çalıştım ama...
Ya tamam. Gerçekten daha iyi anlıyorum seni, merak etme. O zaman şöyle yapıyoruz. Buradan gidiyoruz. Tabii sen pastalarını yedikten sonra. Raporları alırız. Sonra da ben seni evine bırakırım. Anlaştık mı?
Şey yapma ya. İşin varsa ben giderim.
İşim yok Lale. Beraber gideriz. Yani sonuçta çocuğun babası benim.
Tamam. Anlaştık.
Tamam.
Buyurun. Lale Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor gebelik? Var mı bir şikayetiniz?
Vallahi aşerme ve duygusallık dışında her şey yolunda.
Onlar normal. Şimdi bebeğiniz büyüdüğü için ihtiyaçları da artıyor. Yani bu dönemde biraz fazla yemek yiyebilirsiniz. Fakat bakın günde muhakkak 2 veya 3 porsiyon meyve, bir avuç kuru yemiş, dönüşümlü olarak et, balık ve süt ürünleri, özellikle yumurta. Bunlara dikkat edin. Yani protein çok önemli.
Evet, zaten bol bol yemek yiyorum, bol bol su içiyorum. Merak etmeyin.
Siz çok iyi bir anne olacaksınız Lale Hanım. Kaprissiz anne adaylarımızdan. Yani kilo almaktan korkmayan nadir anne adaylarımızdan hatta. Ha, kilo demişken öyle her şeyde löp löp yemeyin çünkü ilerleyen aylarda biraz sıkıntı olabilir.
Yemek yiyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Hepsini dengeliyorum.
Harika. Tebrik ediyorum sizi. Babamız da desteğini esirgemiyordur umarım, değil mi? Çünkü eş desteği bu dönemde çok önemli. Hem sizin için hem bebek için.
Siz hiç merak etmeyin. Ben bu süreçte ne gerekiyorsa yapıyorum.
Çok iyi. Güzel. Lale Hanım, şimdi yürüyüşün dışında eğer spor düşünürseniz size pilates tavsiye edebilirim.
Aa, süper, şahane olur.
Pilates hem size iyi gelir, rahatlatır hem de doğuma hazırlar. Hatta hastalarımın çoğunun gittiği bir yer var ve gidenlerin hepsi memnun.
Öyle mi?
Hatta şöyle ki bazen ben de katılıyorum derslere, grup dersleri de oluyor, çok eğleniyoruz. Ben size onlara mesaj atacağım, merak etmeyin.
Tamam, çok sevinirim.
İyi o zaman gelmişken şimdi bir bebeğimize bakalım, durumu nasıl? Bir iki fotoğraf çekeriz. Ondan sonra da zaten kan almak için laboratuvara geçersiniz.
Olur. Süper.
Evet. Ölçümlerimiz gayet güzel. Suyumuz da iyi. Bebeğimiz gayet sağlıklı. Yalnız cinsiyetini <laughs> yine göstermedi. Biraz inatçı sanırım. Hiç merak etmeyin. Bir dahaki gelişinizde daha detaylı bakacağımız için o zaman öğreniriz. Lale Hanım, benimle işiniz bu kadar. Zaten tahlil sonuçları için ben sizi tekrar arayacağım.
Tamam, teşekkürler Onur Bey.
Rica ederim. Buyurun.
Hadi Lale, ben seni evine bırakayım. Kolay gelsin.
Of anneciğim ya, niye kendini göstermedin? Çok merak ediyorum seni. Artık ne kadar inatçısın, kime çektiysen.
İnatçı olduğumu söylerler.
Sana çekti yani.
Yani bence erkek olacak. Bir anda öyle hissettim.
Öyle mi hissettin? Yani bence öyle olsun istiyorsun. Ay ne güzel karpuzdu ya.
Canı çektiyse alırım.
Ha, yok, evde vardır, evde yerim.
Ya yoksa? Dur dur. Alalım. Samet'te yok şansımıza.
Samet olmasın, sen karpuz alamıyor musun?
Hayır canım, ne münasebet. Tabii ki alırım. Kolay gelsin. Karpuz alacaktım.
Seç bir tane abi. Usta alıyorum bunu.
Lordumuz karpuz seçiyor. E tabii, şirket yönetmeye benzemez.
Tamam. Ben de bunu alıyorum.
En kelini seçmişsin abi.
Hadi ya. Gidene kadar canı çekmesin diye bir dilim de sana kestirdim.
Ay ne güzel. Bir şey söyleme.
Yani yalnız yere damlatmadan yersen
Hı?
boğulacağım biraz, yavaş ya.
Neden anlıyorum ki ben doğru düzgün yiyebilirim bunu. Yer misin?
Yok yok, ben istemiyorum.
Bence de yemezsin. Hı?
O kadar güzel ki.
Lale şunu alır mısın?
Hı?
Damlıyor.
Damlamıyor ne? Nereden?
Damlıyor Lale.
Tamam. Ama çok güzel. Tamam bitti.
Ben eve gidene kadar biter mi diye düşünüyordum da. Bayağı hepsini yedin ya.
Ama şimdi hamile olduğum için oldu. Çünkü normalde bu kadar çok karpuz yiyemem de.
Ben sana birkaç dilim daha kestirip geleyim mi?
Çok teşekkürler, bana yetti.
Tamam ben hallederim ver. Tamam.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Mendilini de kirlettim ama.
Yok hiç problem değil.
Ama dökmedim. Yok ben silerim orayı, tamam.
Ben hazırım.
Onurcuğum her şey hazır değil mi?
Babaanneciğim hiç merak etmeyin. Samet arabaya götürdü istediklerinizi. Yüzüklerimizi de aldık. Bir problem yok yani.
İyi aman mahcup olmayalım da.
Ben sizi dışarıda bekliyorum.
Siz hiç merak etmeyin anneciğim. Mahcup olacağımız herhangi bir durum olmaz.
Yıldız, Lale'ye ne takacağız kızım?
Anneciğim isteme olduğu için ben bir şey almadım. Zaten yüzükleri de birlikte aldılar biliyorsunuz.
Olur mu? Bu da nişan sayılır. Bir şey takmak lazım. Neyse. Tabii ben bir şey düşündüm. Bir şeyler hazırladım.
Çok teşekkür ediyoruz anneciğim. Çok incesiniz. Eksik olmayınız.
İsmet anne, Fikret Bey, Yıldız Hanım.
Samet?
Araba hazır.
Hadi bakalım.
Fikret, Şadilere haber verdin değil mi oğlum?
Verdim anneciğim, oraya gelecekler.
Maalesef.
Ay Erol! Erol yavrum neredesin? Ay, Şadi nerede bu çocuk? Geç kalıyoruz.
Betül'cüm niye böyle telaş yapıyorsun hayatım? Ben abimle konuştum. Bir sorun yok. Onlar şimdi çıkmışlar. Kapıda da bizi bekleyecekler. Birlikte gireceğiz.
Tamam. Erol! Geldim. Yavrum bu ne? Ay tanımayacak hale gelmişsin.
Gerçekten mi? Tanınmayacak bir hale gelmek istedim. Yeni bir imaj çalışması yaptım. Hep tanınacak haldeyim dedim. Bu sefer de tanınmayacak halde görüneyim dedim.
Ya böyle imaj mı olur ya? Şu tipe bak be. Anne bir şey söylesenize olmuş mu ya?
Olmamış yavrum.
Oğlum. Oğlum. Canım oğlum. Bak eğer bir problemin varsa gelip babanla konuşabilirsin.
Yok babacığım. Bir problemim var ama bununla bir alakası yok. İsterseniz böyle geleyim, isterseniz hiç gelmeyeyim.
Şişiyorum. Hadi yürüyün, hadi yürüyün, hadi yürü kızım, yürü, yürü.
Şu kadarcık da olsa olmuştur. Hiç olmamış değildir. Şu kadarcık da olsa olmuştur.
Ay şey oluyor. Nerede kaldı bunlar ya? Sen şimdi şey yap. Kapıya sen bak. Telaşa gerek yok. Kapıya sen bakarsın tamam. Siz de ikiniz yukarı çıkarsınız. Sen gel ben hemen arkadan geliyorum. Geç kalmışım gibi yapacağım. Ah. Ay hoş gel.
Kurtuluş.
Tanıyamadın değil mi Nünüm? Nasıl? Jilet gibi olmuşum değil mi? Oh. Nünüm ne kadar güzel olmuşsun sen.
Bir telaş, bir telaş. Ay sana da mı çiçek getirdiler? Senin ne işin var burada?
Anneciğim biricik baldızımı istemeye geliyorlar. Başka nerede olacaktım?
Nereden haber aldın? Sen dış kapının mandalısın.
Ama anne yani ailenin tek erkeğine böyle şey mi denir ya? Ayrıca siz sahipsiz misiniz ha? Ne derler sonra? Ama başınızda bir adam bulunsun.
Sen kendini adamdan mı sayıyorsun be? Yürü git, yürü git görmesin gözüm seni.
Anneciğim bunu da size getirdim.
Hayret. Düğünden beri ilk defa çiçek götürüyorsun. Bunu da benim hesabıma yazdırma.
Yok estağfurullah ya.
Sen şeyden anlarsın, sen kürekten anlarsın sen. Nerede benim küreğim? Nerede benim küreğim? Getir. Çabuk.
İçeride konuşalım isterseniz geliyorlar.
Yürü Allah kahretsin seninle sonra bir hesaplaşacağım.
O zaman Nünüm biz içeri girelim.
<laughs> Ay. Ah, Sarıhanlar da geliyorlar bize doğru. Ay şeyi yapıyorlar da. Ay sağ olun. Ah.
Ha?
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun Songül Hanım.
Ay yardım. Ya derler ya yardım edeniniz çok olsun falan diye.
Sağ olun, teşekkürler.
Sakin ol kızım. Ben doğru olduğunu hiç sanmıyorum.
Anneciğim ben de zaten doğru olacağını zannetmiyorum. Benim kızdığım şey Onur'un bu sorumsuz davranışları yüzünden insanların ağzına sakız olmamız. Ben bunu hazmedemiyorum.
Haklısın. Onur'la da konuş lütfen. Yani düğün arifesinde bu tarz haberler, ailesinin bu tarz yaklaşımı hiç hoş değil.
Merak etme anneciğim. Konuşacağım ben. Ama öyle bir şey yapacağım ki. Önce o Filiz denen şişkodan başlayacağım.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Evet.
Kahven güzel olmuş kızım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Songül Hanım, sebebi ziyaretimiz malum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Lale'yi, oğlumuz Onur'a istiyoruz. Tabii sizce de münasipse.
İşte gençler birbirini görmüşler, beğenmişler. Bizce de uygundur.
O zaman bize de mutluluklar dilemek kalıyor.
Bravo.
Berhudar ol kızım.
Babaanneciğim.
Sağ ol güzel oğlum.
Efendim?
Ay.
Gözünü sakın kapıdan ayırma. Evden çıkar çıkmaz çekmemiz lazım.
Tamam abi, merak etme.
Bu haberi kaçırmayalım.
Abi taksi geliyor.
Taksi mi?
Anneciğim görüyorsun değil mi? Sokağa bak. Evde burası. Olacak iş mi yani?
İyi de kızım, Filiz'in foyası az sonra ortaya çıkacak. Niye bu kadar basit bir yalan söylesin ki?
Anneciğim çünkü Filiz'in kendisi basit. O zekasını konuşmak bile istemiyorum. O fındık kadar beyniyle ancak bu kadarını yapabilmiş.
Yani. Alır mısınız?
Pelin Su Hanım değil mi o?
Evet abi.
Koş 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 koş. Çek çek çek. Pelin Su Hanım.
Yok artık.
Aa, bir de basını çağırmışlar.
Pelin Su Hanım. Pelin Su Hanım, iyi günler efendim. Onur Bey'in nişanına mı geldiniz?
Arkadaşlar ne nişanından bahsediyorsunuz? Onur benimle nişanlı. Ayrıca size bu yalan haberi kimin yaptırdığını ben çok iyi biliyorum.
Yalan olduğuna emin misiniz efendim? Onur Bey ve Lale Hanım'ın nişanlanacağı bilgisi geldi bize.
Yanlış biliyorsunuz. Ama çok isterseniz siz de benimle gelip gerçekleri görebilirsiniz.
Sakin ol kızım.
Anne, kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek.
Sevgili kızım. Onur benim biricik torunum. Canım, ciğerim. Bundan sonra sen de artık benim bir evladım sayılırsın. Onurcuğum, dilerim ömür boyu bu yüzükleri parmağınızda, sevginizi kalbinizde taşırsınız. Allah bir yastıkta kocatsın. Aa.
Ben bakarım, ben bakarım.
Komşu değildir herhalde.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Çekil şuradan.
Ama bir dakika Pelin Su Hanım.
Dur bakayım gençler. Hop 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 hop.
Gelebilirsin dedi.
Onur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.